Merhaba arkadaşlar, Sürekli Oyuncunun yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Yanımda bugün Heval Gaming'den Arda var. Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk. Ay. Abi ya bayağı geri kalmıştım ben. O kötü oldu.
<laughs> Abi ben çatıyı falan yapıyordum en son. Ama FPS düşüyor, bir saniye.
Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Oha, iki tane texture pack kullanıyormuşum lan.
Kim?
Ben.
Yarışı yapsan ya.
Abi gözüm bir hoş oldu.
Abi ben işte ne yaptım, ne yapacağımı buldum.
Evet. Düzelttim abi.
Buldum abi.
Abi oyun çöktü galiba. Abi böyle oyun. <laughs> Merhaba birader.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar şimdi biraz kaleyi şöyle düzelttik. Burası bahçenin 3. katı.
Burası artık benim üçüncü katım olacak.
Şöyle bir durum var yalnız Arda. Siz burayı böyle ev yapmışsınız ya abi.
Ha.
Çok amaçsız FPS düşüyor şu an zaten. Burayı böyle yaptığınız için bu tarafı şu şekilde yapamıyorum abi. Bak şuraları yapmışım ya, bak şu an çok amaçsız FPS düşüyor. Çünkü neden 1.8.1'de oynuyorsun? Lanet girsin 1.8.1. Şimdi bak
Abi 1.8.1 kolaylık sağlıyor şey bakımından. Yemek bulma bakımından.
daha işte FPS düşüyor ya, bayağı düşüyor. Hele hele koşarken. Şimdi bak ben buraları böyle yaptım. Böyle kale görünümü olsun diye. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir şey anlatayım. Arda anam.
Yani ben oluyorum. Ben. Heval Gaming'den Arda ben.
Yani aynen Heval Gaming'den Arda.
<laughs>
Onun şu anda daha videosu olmadığı için, bulunmadığı için onu bulmakta biraz güçlük çekebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında Bahri şu anda aramızda yok. Evet, onun da farkındayım. Onun olmama sebebi de şu arkadaşlar, onun Hamachi'sinde, yani onun server'a girebilmek için olan şeyleri yok, programları bozulmuş. Onları düzelttikten sonra hemen gelecek. Yalnız şu an amaçsız FPS düştü. Koşmuyorum abi şu an. Bilgisayarım zaten patates. Abi koşmuyorken 60 FPS, bak koşmuyorken 60 FPS, koşuyorken 30'a indi. Hayret.
Değişik.
Değişik abi.
Abi ben
Arkadaşlar şimdi birkaç duyuru geçeceğim. Kanala uzun zamandır video... Bir saniye.
uzun zaman olmadı oğlum. Bir hafta oldu işte.
Aynen. Yani daha dün aslında bu şey Survival maceralarının 4. bölümü. Anam birader.
Ne oldu? İskeletlerle boğuşuyorsun, görüyorum.
Tecavüz. Aa, öldüm abi ben.
Dındır dır dır dır. Dındır dır dır dır.
<laughs> Karnım da aç.
Dındır dır dır dır. Remix'i vererek geldim oğlum.
Bir saniye. Dur.
Sen bu iş kolay mı sanıyorsun?
Kaynak paketi.
Remixçilik.
Dün daha
Aslında daha çok video atarız yani sen. Ya benim kanalda senin kanal çünkü bir yandan da yarı yıl tatili var.
aynen öyle bir durum da var. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Ben Texture Pack'i kullanıyorum. Koşarken biraz FPS düşüyor. Bilgisayarımla alakalı çok amaçsız sorunlar var. Hani kapanıyor ediyor. Zaten ekran kartı şey, aynen patates.
Patates.
Bir de kendi kendine kapanıp ediyor. Bir de video programı. Bir de Minecraft 1.8.1. Bu arada evde yemek kalmamış. O
Şeye bak. Hani benim katın üst tarafı var ya.
yok yok yok. Ben buldum bir tane çiğ şey.
Orada şeyler var, yemekler var.
Isıtıyorum abi. O yüzden arkadaşlar en kısa zamanda bilgisayarımı format attırmam gerekiyor ya da bilgisayarı değiştirmem gerekiyor.
Ama büyük ihtimalle baban kabul etmeyeceği için bilgisayara format atacaksın.
Bilgisayar yok ya, değiştiririm büyük ihtimal.
O adam zengin.
Yok ya, zenginlikle alakası yok da. Arkadaşlar bugün günlerden cuma. Bugün arkadaşlar iki tane video, yani şöyle bir şey yapmıştık biz. Minecraft Survival maceralarının 4 bölümünü de üst üste çekmiştik. Survival maceralarını üst üste çekmiştik. Bugün sadece bir bölüm çekeceğiz. Onun dışında bugün League of Legends videosu gelebilir. Çünkü şu anda 5 kişiyiz arkadaşlar League of Legends'ta. 5-1'e giriyoruz. O yüzden
Takım içinde pek bir sorun çıkmıyor.
aynen hani birbirimizle konuşuyoruz falan, biliyorsunuz burası TR server zaten. Ha.
Burası TR çıkış yok.
TR buradan çıkış. Evet arkadaşlar, bu arada şimdi Arda'nın kanalıyla ilgili şöyle kısa bir şey söyleyeyim. Arda'nın kanalında şöyle video olmadığı için de gerçekten bulmanız zor olacak.
Lan anam.
Ama şey yapmayın yani, öyle bir kanal gerçekten var. Videolar atmaya başladığında hem benim kanalımdan hem Arda'nın kanalından çekilen videoları seyretmenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Zaten kardeş kanalı olduğumuz için büyük ihtimalle video...
Beraber olacak bütün videolar.
Hayır, ondan ziyade videoların çoğunu şey yapacağız zaten. Linklerini paylaşacağız.
Aynen. Onun dışında bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Şu FPS düşme sorununu ben büyük ihtimal ekran kartından dolayı şey yapıyorum.
Ay
Bu da Arda, sen neredesin?
kanka ben şu an <laughs> yanlışlıkla kendimi kapattım.
<laughs> Gel yapıyorum. Onu kesiyorum biraz. Arkadaşlar bu bölüm için hani bahçe için kusura bakmayın gerçekten. Çünkü gerçekten onunla ilgili böyle server'a giremiyor demiyor, bir sıkıntılar, sorunlar var. Bir de serverdaki lag olayını da çözmem gerekiyor. O iki sorunu, FPS ve server lag olayını çözdüğüm zaman.
Abi ama fark ettin mi? Eski eve göre burası daha az lag var yani.
Evet, neden acaba? Onu çok tuhafıma gidiyor ya.
Bence o server cenabetken açtığımız için.
<gasps> Yapma bunu bana.
Bu şey ateistler Illuminati tarafından bizim mesaj.
Tabii abi. Ateistler bunu açıkladı.
Ateistler bunu açık.
Bak abi, koşarken FPS çok düşüyor ama koşmuyorken fazla yükseliyor. Yani koşuyorken sıkıntı oluyor bir tek. Onu bulmam lazım. Abi bu yağmur da dur.
Dur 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 dur.
Dur yani toggle. Toggle downfall. Arkadaşlar bari o sorunu, yani o 3 sorunu hallettikten sonra
Kusursuz bir şekilde video çekeceğiz.
bir video çekeceğiz. Şu FPS sorunu Bari'nin bilgisayarında da var. Hani bu çoğu bilgisayarda var bu FPS sorunu. Neden Minecraft?
Benim dışında.
Sen de kasmıyor mu?
Ben oğlum benim bilgisayar yeni diyor.
Ne?
Benim bilgisayar yeni diye kasmıyor. Bir yandan da ekran kartını formatladım.
Ha. Şimdi benim ekran kartımda şimdi böyle bir değişik, bunu ben oyun ekran kartı diye almıştım. Hani kasmasın etmesin oyunlar diye ama şimdi şöyle bir olay var. Ben bunu biraz araştırdım abi. Neden kasıyor ediyor diye. Şöyle bir olay buldum. Mesela böyle benim kullandığım ekran kartlarında mesela yüksek çözünürlüklü oyunlarda kasmaması için abi yüksek çözünürlüğü seçiyormuş ekran kartı. Yani nasıl söyleyeyim, kendi kendine ekran kartı ayarlıyormuş. O yüzden ondan dolayı Minecraft'ta da düşük çözünürlüğü seçtiği için Minecraft'ta kasma yapıyormuş. FPS düşüyormuş. Ama onu nasıl ayarlayacağımla alakalı biraz daha çalışmam gerekiyor. Onu çalıştıktan sonra tabii ki de sık sık videolar gelecek. Arda bu arada ben bir şey öğrendim. Otomatik tarla. Bir sürü redstone varken otomatik tarla yapacağım.
Bu arada arkadaşlar söyleyeyim. Baran'la Dual Survival adlı bir seriye başlıyoruz.
Evet, o da gelecek. Çok büyük ihtimal gelecek zaten o.
Ya 40 bölüm falan olur. Ona da benim kanalıma ulaşabilirsiniz.
Evet, ona da Arda'nın kanalından ulaşabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar dediğimiz gibi kardeş kanalları, hani sürekli beraber video çekeceğiz. Trolleme.
Dındır dır dır dır.
Dırın. Dır dırır. Anam dur, yapışkan tuşlar. <gasps> Çok bastım. Arkadaşlar dediğim gibi o sorunların hepsini hallettikten sonra sık sık video atmaya başlayacağız. Onun dışında arkadaşlar League of Legends videosu gerçekten çok izlenmiş. Hani 57 görüntülenmesi var ve her gün, evet, ve her gün artıyor.
Yani bizim kanala göre iyi.
Yalnız bu burada troll olmuş ya.
Ve her gün artmaya devam ediyor League of Legends videosu. Tabii ki de arkadaşlar League of Legends çok seyredilen bir oyun. Ama ve lakin şöyle bir durum var. Hani League of Legends'ı çok iyi oynayan bir oyuncu değilim. O yüzden onu da biraz daha çözdükten sonra bol bol video çekeceğiz. Dediğim gibi şu anda 5 pireyiz zaten. 5 pire olduğumuzdan dolayı bugün büyük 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 bir ihtimal League of Legends videosu da çekeceğiz. Zaten Arda'yı tanıyorsunuz. İşte bizim bir arkadaş var. İki tane arkadaşlarımız var.
Yakın arkadaş.
Yakın arkadaş, aynen Arda öyle tanıtıyor.
Abi ben bir dahaki gece şey direkt madene ineceğim.
Abi maden yapmamız gerekiyor aslında ama.
Sen bırak abi, ben kendime set yaptım demirden. Diamond pickaxe de bende. Sen odun falan kas, ben şey yapacağım.
Abi sen git şey topla, ben şurada trollüyorum şu an.
Bir dakika, kapı lazım ha.
<laughs> Dediğim gibi arkadaşlar öyle kardeş kanal olduğumuz için serilerimiz beraber devam etmeye çalışıyor. Rus elimizden geldiği kadar. Arkadaşlar şöyle bir şey daha söyleyeyim. Yani biraz fazla konuşmuş olabilirim biliyorum ama biz bu kaleyi biraz düzelttik. Hani şurası bir tek sıkıntılı bir durumda. Bu kaleyi biraz düzelttik. Neden video dışında yaptık bunları? Çünkü video içinde yaparsak çok sıkıntı olacaktı. Hani sizin canınız çok aşırı sıkılacaktı. Ve arkadaşlar bugün yanımızda Sambay yani Doruk da yok. Aha tipe bak.
Abi o şey ya. Benim kuzenim olduğu için biliyorum, o şeyde şu an İstanbul'da dişiyle ilgili bir sorun var da onun.
Evet Doruk'un ufak bir rahatsızlığı varmış. Ona da buradan geçmiş olsun diyoruz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu seriler her zaman sizin beğenilerinizle, sizin izlenmelerinizle devam edecek arkadaşlar. Ama League of Legends serilerinde daha çok önem vermeye çalışacağım Minecraft'tan çok. Çünkü gerçekten o oyun çok beğeniliyor. Ama şöyle bir sıkıntımız var. 5 pire giremediğimiz zaman lane sorunları çıkıyor arkadaşlar. Hani kavga falan ediyoruz. Yani biliyorsunuz TR server'ı.
TR'nin hazin sonu.
Aynen. Biliyorsunuz TR server'ı arkadaşlar. O yüzden yani 5 pire girmeye dikkat ediyoruz.
Kanka şeye çıksana en üst kata. Bahri'nin en üst kata.
Neden?
Dındırı dırı dırı dırı. Dındırı dırı dırı dırı. Dındırı. C E.
Ne yaptım bro ya? Bağlamışım. Ben de şuraya üst kat çıkacaktım da. Şuraya ben anam dur camını kırıyordum ha.
Oğlum ince cam, ince cam nasıl yapılıyor bilmiyorum lan ben.
Şey 3 tane altı 3 tane üstü koyuyorsun.
Ortaya da renk şeyini mi?
Hayır. Bak ben yapayım. Ondan sonra renklendiriyorsun onu.
Güzel.
Diye biliyorum ben.
Adam biliyor.
Bunu alıyorsun. Sonra bunu da, bu ne? Fail.
Ha iyi fake oldum. Lapisle renklenmiyormuş. <laughs> Bir korktum abi bir ara. Evet arkadaşlar, şimdi bir dahaki bölümde şöyle bir planım var benim. Hemen bir otomatik tarla yapmak, yemek işimizi tarladan sağlamak. Sonra bir villager bulmak, yani köy bulmak amaç. Çünkü köy bulduğumuzda arkadaşlar köye birazcık yerleşiriz. Neden yerleşiriz? Köy bulduğumuzda
Sömüreceğiz orayı kısa ve öz olarak.
Hayır, sömürmek değil aslında da. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar ben size. Sömürmekten ziyade köylülerle takaslar gerçekleştirebiliyoruz. Zümrüt takası.
Kanka yat yat. Sabah olsun, ben şeye gideceğim çünkü. Keep inventory açık değil mi?
Evet.
Tamam, sorun yok.
Arkadaşlar Keep Inventory'yi açtım. Aslında hani açmadan oynamaktır Minecraft'ın zevki ama yani açmayı tercih ederim ben genelde. O da şu yüzden çok gelişiyorsunuz ve hani bir madende
Puh, tek bir iskelet her şeyi bitiriyor.
evet atıyor sizi lava. Ondan sonra tekrar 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 gelişmek için uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Yatsana orada yattım.
Aa ben uyandım da bir an. Yatıyorum.
Ondan dolayı arkadaşlar sıkıntı oluyor.
Abi madenlerden artan şeyle yaptık lan bunu. Bu kaleyi.
Aynen.
Abi arkadaşlar bundan da ne çıkartıyoruz? İlla kreatif mod olması gerekmiyor.
Aynen. Yani ve biz kaleyi bundan sonra elimizdekilerle geliştirdik. Ben öyle söyleyeyim yani. Elimizdekilerle.
Benim sınav nedeniyle yoktum yani birkaç bölüm.
Zaten belli.
Yani onlar geliştirirken yoktum.
Evet. Zaten biz geliştirirken biz video çekmedik. Neden şöyle video çekmedik? Onu sen bilmiyorsun galiba. Neden çekmediğimizi de söyleyeyim. Şundan dolayı. Aa,
Ne oldu?
abi bizim slime ball bulmamız lazım.
Niye?
Yapışkan piskon, piskon değil, piston.
Abi inanır mısın direkt lav çıktı karşıma.
Arkadaşlar şimdi ondan dolayı şuraları falan, hani şunları falan düzenledik. O da sizi sıkar diye düşündük biz Bahri ile beraber. O yüzden dolayı bunları videoda yapmadık arkadaşlar.
Ve hiçbir şekilde benim odamı geliştirmemişler arkadaşlar.
Alakası yok. Arkadaşlar bakın şöyle kaleyi göstereyim. Tabi biraz kale kalelikten çıktı ama.
Daha çok müstakil ev.
Aynen.
Ben renkli cam yapacağım. Canım çekti.
Arkadaşlar bu arada Baran'ın videosunda da söyleyeyim. Telefonlarda benim videoları izlediğim kadarıyla videolar çok fazla karanlık çıkıyor. Bu yüzden de madenlere indiğimizde madeni ışıklandırabileceğimiz kadar ışıklandırıyoruz.
O sadece telefonda olsa çok iyi oluyor. Şöyle bir durum var. Yani onun karanlık çıkması çok zorlayıcı oluyor seyirciler, izleyiciler için. Çünkü madeni hiç göremiyorsun ya ben de.
Abi bizde parlaklık açık olduğu için biz görüyoruz ama videoda
Aynen gözükmüyor, çıkmıyor ve çok büyük bir sıkıntı oluyor.
çoğu YouTuber takmıyor abi bunu ama yani biz sizi düşündüğümüz için. Çünkü videoları sonuçta sizin için koyduğumuz için.
Yani ya arkadaşlar dediğim gibi hani bu beğenilerinizle, izlenmelerinizle devam edebilecek bir seri. Yoksa ben bunu hani 10. bölümde bitirebilirim. Bitirmek benim elimde. Arkadaşlar anam bu bukta kaldı.
Abi ya sıcam nereye her tarafa girmişiz lan.
<laughs> Önümde bug oldu ya. Çiçek bug'da kaldı. Allah'ım koşarken FPS.
Abi inanır mısın Bahri'nin geçen bölümde atladığı demiri buldum.
<laughs> İyidir abi bari ya. Atlar abi. Ya sarı boya yapayım. Bundan boya oluyor mu? Oha. Gri cam yapabiliyorsam gri cam yapacağım.
Fantazik.
Arkadaşlar şöyle de bir şey söyleyeyim. Assassin's Creed Black Flag'da devam edemiyorum.
Black Flag.
Aynen.
Black Flag. Black Flag unutulur mu lan?
Black Flag. Ya devam edemiyorum işte, o sıkıntı.
Çalıştırmıyorum bilgisayarı.
Hayır, bilgisayar çalıştırıyor ama FPS sorunu dediğim gibi çok yani düşüyor. Ara sahneleri 1 FPS'te oynadığımı biliyorum ya.
O abi o bir FPS var ya efsane.
Neden?
O var ya dünyada herkese acı çekmiştir, acı çektirmiştir lan o bir FPS söyleyeyim.
Abi bu renkli camı nasıl yapıyorduk ya? 16 tane cam yapmadan önce mi renklendirip öyle mi renkli cam yapıyorduk yoksa? Korktum ya lan şimdi bir.
Katman kayasındayım lan. Oğlum ben kaçıncı kattayım? Abi 43'ten 3'e inmişim. Bu nasıl bir şey lan?
Helal De camımız yok.
Ben de etrafa kazarım. Her tarafı delik deşik edeceğim.
Abi biraz elinde diamond kazma var mı?
Var.
Biraz şey toplar mısın?
Cobble.
Hayır. Hem cobble hem obsidian. Obsidian yalnız. Obsidian.
Obsidian.
Obsidian. Abi al şu boyayı, beni delirtme.
Böyle mi? Abi renkli cam yapmayı unutmuşum, lanet kesin.
Lan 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 lan.
Arda'ya tecavüz. Vallahi.
Beyler ölüyorum, affedin beni. Öldür beni Necati. Ne lanmış lan, yaka yaka bitiremedim.
<laughs>
Abi yarım kalp varken bitirdiler. Oğlum bak sıcam, her taraftan lav çıkıyor ya.
Abi obsidyen kaz. Burası da Bahri'nin odası ya. Herkes de 3 kat, bende 2 kat. Ayıp ama.
Yok lan, benim de iki kat. Bir Bahri yaptı oğlum.
Benim de 2 kat abi. Ben de 3. kata çıkayım mı abi?
15. kattayım lan, diamond arayacağım. Zor o.
Baya, evet bu chest'te bayağı odun oldu abi. 36 tane odunumuz oldu.
Bende de 30 tane var.
Bıdan dan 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 dan.
Arkadaşlar bu arada Baran'la şey çekmeyi planlıyoruz. Skyblock'tan tutun, Hexxit, Tekkit.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Hexxit'i çekeceğiz ama Hexxit'te serverda çok sıkıntı çıkıyor. Yani ben evet Hexxit kesinlikle gelebilecek bir seri ama çok sıkıntı çıkıyor. Yani biliyorum sıkıntı çıkardığını. O yüzden ben çekmek istemedim şahsen. Çünkü ben direkt Hexxit başlayacaktım.
Abi ben dedim diamond çıkacak dedim.
Çıktı mı?
Tabii ki de. Yanında da demir çıktı.
Sana bir TP'leniyorum. Diamond alma.
Hepsini aldım ki.
İnsafsız.
5 tane çıktı kanka.
İyidir abi. Abi bir TP'lenemedim. Ben cobblestone kazayım abi biraz da.
Ben evdeyim. Ufak bir işim var, gidip geleceğim.
Kill mi çektin?
Aynen. Sorun olursa bana ışınlanırsın.
Sen de bana TP'lenirsin.
Hadi.
Arda, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu Hexxit olayını beraber yapmamız gerçekten çok güzel olur. Çünkü ben Hexxit'i çok uzun oynadım. Yani nasıl söyleyeyim? Bayağı bir sürü kale falan fethetmiştim. Hexxit'i bayağı öğrenmiştim. Ama şöyle bir durum var Arda. Hexxit'te FPS bunun çok çok aşağısına iniyor. Arda. Arda kalmak AFK. Evet arkadaşlar, Arda şu anda galiba bir kişi çıktı. Gelecektir.
Evet. Ki hop, odamda doğdum. Aha, Arda AFK burada. Buradan mı yapsam? Bakayım. Oo. Hop. <sighs> Şuraları biraz düzelteyim arkadaşlar. Şurayı şöyle. Şöyle. Ve şöyle yapıp buraya da 3. katımı dikmeyi düşünüyorum. Ve şimdi 3. katı ben de buradan dikeyim. Sıkıntı çıkmasın. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Kalede yaşıyoruz. Arda AFK. Arda yapma bunu bize. Kalede yaşıyoruz arkadaşlar. Neden kalede yaşıyoruz? Hem daha şey oluyor. Korunaklı. Yani canavarlar yaklaşamıyor. Evimizi patlatamıyor. Öyle söyleyeyim. Hem de ne bileyim böyle daha hoş oluyor yani kalede yaşıyor olmak. Bir de arkadaşlar şimdi şöyle bir durum daha var. Bir saniye. Böyle mi kapatacağım? Ne yaptım abi ben? Heh. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Hani evimizi patlatırsa ne bileyim böyle hani zor olacak. Gerçekten zor olacak. Evimiz patlarsa hem siz seyrederken sıkılacaksınız, hem biz burada oynarken hani daha tekrar tekrar düzeltmeye sıkılacağız. Onun gibi durumlar olacak. Şuraya bari neme biraz dokunacağım ama kusura bakma bari. Bari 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 bari. Şuraya.
Kusura bakma.
Aha geldi. Geldi. Yaptın mı?
Ne?
Yaptın mı sorununu, hallettin mi? Arda AFK.
Ne? Uğraşıyorum.
Baran.
Efendim?
Flight Simulator X.
Ne?
Flight Simulator X oyun olarak.
O ne?
Ona bakabiliriz dedim.
Bakarım bir ara. Ama şimdi evimi yapmakla meşgulüm.
Ay şimdi bak demiyorum, hani çekmek için gibi.
Tamam, bakarız. Oh shit. Çok güzel düştüm.
Şey.
Abi ne yapıyorum ben? Nereye kıracağız? Bir saniye. Abi burada çok saçma şeyler oluyor şu anda. Arda. Evet, Arda AFK. Arkadaşlar isterseniz bari sen istersen videoyu burada kapatalım. Çünkü Arda AFK kaldı ve senin de sorunların var. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Heval Gaming ve bize abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.